Bulutlar kabarmış yağmur olmuyor. Nehirler akar baraj dolmuyor. Her okuyan kişi adam olmuyor. Okumuşun cahiline ne diyeyim? Kendini aydın sanıyor, haddini bilmez. Gerçek bir aydın yolundan dönmez. İnsanoğlunun soyu maymundan gelmez. Adem atasını bilmeyene ne diyeyim? Şu milletin haline bakıp gülenler, yemin ile kürsülere gelenler, siyaseti kendine servet bilenler, kul hakkını bilmeyene ne diyeyim? Gelin soralım bunu alimlerin birine. Çok çile çektin Aşık Zeynel, enme derine. Kalem vermişler bir takım hırsızların eline, elindeki kalemini bilmeyene ne diyeyim? İtalya'dan getirdik koltuk. Duyunca dedim ta o zaman belayı bulduk. Sanki yolunacak bir gaz olduk. Bizi bu hallere getirenler utansın. Sesimiz çıkmıyor daha çok soyacak. Küçük bebekler anasından borçlu doğacak. Yok mu bu hırsızları bu ülkeden kovacak? Bizi bu hallere getirenler utansın. Yıllar önce masa üstünde kalemine soygun yapanların döneminde söylediğim bir dörtlük.